Demirtaş, Rusya uçağı düşürüldüğünde yanlış yapıldığını söylediklerini, Rusya gibi bir devlette savaş noktasına gelmenin yanlış olduğunu tekrar belirterek şöyle konuştu: "Diyalog kurulması gerekir dedik. Görüşme yapılmalı dedik ve ben çıktım Rusya'ya gittim. Rusya Dışişleri Bakanı ile görüştüm. Sorunları diyalogla çözmelisiniz dedim. Beni vatan haini ilan etmediler mi bunlar? Ettiler, hatırlıyorsunuz değil mi? Şimdi bak Putin'e mektup yazıyor. Ballı güllü, canım cicimli mektup yazıyor. Yahu bir defa dik duraydınız. Bir defa onurlu, haysiyetli bir tutum gösterseydiniz de biz özür dileseydik. Yok. Bak ne oldu? Turizm bitti. Beni dinleseydiler o gün, geçen yıl Rusya ile yeniden diyalog kurulsun, diyalogla sorun çözülsün, biz de HDP olarak yardımcı olalım dediğimiz günlerde bizi vatan haini ilan edenler, bugün turizmin bu noktaya gelmesinden sorumlu değil mi? HDP'ye kalsaydı bugün buralar turist kaynayacaktı." Selahattin Demirtaş, HDP Antalya İl Başkanlığı'nın düzenlediği iftar programına katıldı. Şafak Mahallesi'ndeki açık pazar yerindeki iftar programına partililer yoğun ilgi gösterdi. Selahattin Demirtaş, yüzlerce partiliye konuştu. Olağan, normal, sıradan günleri yaşamadıklarını belirten Selahattin Demirtaş, kritik, tarihi bir dönemden geçtiklerini söyledi. Ülkenin enkaza döndüğünü ve her gün giderek de mezarlığa dönüşen bir ülke gerçeği ile karşı karşıya olduklarına vurgu yapan Demirtaş, konuşmasını şöyle sürdürdü. Zannediyorlar ki sadece orası zarar görecek. Yüksekova, Cizre, Silopi, Nusaybin, Şırnak yıkılmış, yakılmış, virane kentlere dönüşmüş. Zannediyorlar ki oralar yakılıp yıkılınca ülke zarar görmeyecek, sadece orası zarar görecek. Geri dönüp bakın, Antalya viraneye dönüşüyor. İzmir, İstanbul viraneye dönüşüyor. Bunların hepsi yanlış politikaların sonuçları. 78 milyon olarak hepimiz bunun her gün zararını görüyoruz. Her gün acısını çekiyoruz. Defalarca çağrı yaptık. Bu tür sorunların çözüm yolu el ele vermektir. Birbirini düşman gibi görüp, vatan haini gibi görüp birbirini tehdit olarak ilan etmek değildir. IŞİD anlayışı Türkiye'de artık hakim olmaya başladı.
Barbar, tecavüzcü, kendi İslam anlayışı adı altında faşizmi dayatan IŞİD anlayışı Türkiye'de artık hakim olmaya başladı. Tehlike her zamankinden daha ciddi. Mevzunun ve meselenin bir başkanlık mevzusu, meselesi olmadığını herkes artık anlamıştır herhalde. Bir diktatörlük rejimi inşa etmek, bir saltanat, bir aile devleti, damadıyla çocuğuyla, çoluğuyla, yandaşıyla bütün Türkiye'nin nimetlerini ele geçirme, devleti kendi çıkarlarına, kendi hizmetine sokabilme mücadelesi var ortada. Başkanlık mücadelesi falan değil. Yokuş aşağı freni patlamış bir kamyon gibi, kamyonun kasasında bütün Türkiye toplumu, direksiyonda saraydaki zat, ehliyeti yok, diploması yok, ülkeyi kamyonla birlikte uçuruma götürecek. Israrla, inatla kendi saltanatını bu ülkenin başına bela edene kadar, kendi hanedanını sarayda kurana kadar devam edecek. Her gün yeni bir gerilim, her gün yeni bir çatışma alanı arıyor. Çatışma, gerilim olmadan sarayda bir gün bile kalamayacağını biliyor artık. İlle kan dökülecek. İlle insanlar birbirlerini boğazlayacak. İnsanları tahrik ederek, tehdit ederek, birbirlerine karşı provoke ederek kendisine oy vermiş olanları, kendisine oy vermeyenlere karşı kışkırtarak ayakta kalabiliyor. Yaptığı budur. Aldığı oya güvenerek zannediyor ki sonsuza kadar artık iktidar ve devlet onun olacak. Her zaman bizi halk getirdi, halk götürür diyor ya, çok iyi biliyor ki bu söz doğrudur. Seni halk getirdi, tepetaklak halk götürecek. Ondan eminiz, ondan şüphemiz yok. Erdoğan'ın artık satmayacağı hiçbir değeri yoktur artık. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın etrafında geçmişten artık yol arkadaşı kalmadığını söyleyen Selahattin Demirtaş, sözlerine şöyle devam etti. Partiyi beraber kurdukları, beraber yürüdük bu yollarda, beraber ıslandık deyip beraber ağladıklarından kim kaldı? Hiçbiri. Abdullah Bey yok. Bülent Arınç yok. Ahmet Davutoğlu diyeceğim, güleyim mi ağlayayım mı bilemiyorum. Bunlar hatırlarsanız en çok cemaatte ağlarlardı. En çok gözyaşını cemaatle birlikte dökerlerdi. Pensilvanya'da Hoca Efendi ağlardı, o da burada hüngür hüngür gözyaşları dökerdi. Ne oldu bak, yok. Vefa yok vefa. Her bir arkadaşının üstüne basa basa saraya çıktı. Hepsini eze eze.
Düşünün ya, partiyi beraber kurmuştunuz, gece gündüz canla başla beraber çalışmışsınız, yol arkadaşlığı yapmışsınız. Arkadaşını satandan, yoldaşını, yol arkadaşını satandan memlekete hayır gelir mi? Onun artık satmayacağı hiçbir değeri yoktur artık. İsrail hükümeti ile Adalet ve Kalkınma Partisi hükümeti kan kardeş gibiler. Mavi Marmara baskınının ardından İsrail'le özür dilenmemesi ve tazminat ödenmemesi halinde asla görüşmeyeceklerini söyleyenlerin, bugün onlarla görüştüklerini söyleyen Selahattin Demirtaş konuşmasına şu sözlerle devam etti. Son Amerika ziyaretinde Yahudi lobisiyle oturdu, anlaşma yaptı, pazarlık yaptı. Şimdi İsrail'in NATO üyesi olmasındaki ret oyunu da kaldırdı. Şu anda İsrail hükümeti ile Adalet ve Kalkınma Partisi hükümeti kan kardeş gibiler. Aralarından su sızmıyor. Ne oldu? Mavi Marmara'dakileri sattınız. Karakterinizde var. Sata sata geldiniz saraya, sata sata. Yalan mı? Rusya uçağını düşürdüklerinde yanlış yaptıklarını söyledik. Rusya gibi bir devlette savaş noktasına gelmek yanlıştır dedik. Diyalog kurulması gerekir dedik. Görüşme yapılmalı dedik ve ben çıktım Rusya'ya gittim. Rusya Dışişleri Bakanı ile görüştüm. Sorunları diyalogla çözmelisiniz dedim. Beni vatan haini ilan etmediler mi bunlar? Ettiler, hatırlıyorsunuz değil mi? Şimdi bak Putin'e mektup yazıyor. Ballı güllü, canım cicimli mektup yazıyor. Yahu bir defa dik duraydınız. Bir defa onurlu, haysiyetli bir tutum gösterseydiniz de biz özür dileseydik. Yok. Bak ne oldu? Turizm bitti. Beni dinleseydiler o gün, geçen yıl Rusya ile yeniden diyalog kurulsun, diyalogla sorun çözülsün, biz de HDP olarak yardımcı olalım dediğimiz günlerde bizi vatan haini ilan edenler, bugün turizmin bu noktaya gelmesinden sorumlu değil mi? HDP'ye kalsaydı bugün buralar turist kaynayacaktı.